Kanal elli dört ekranlarından merhaba. Gündemdeki gelişmeleri aktarmak üzere karşınızdayız. Sakarya Valisi Mustafa Büyük, yirmi bir Haziran bin dokuz yüz yirmi bir tarihinde düşman işgalinden kurtulan Adapazarı'nın düşman işgalinden kurtuluşunun doksan ikinci yıl dönümü nedeniyle bir kutlama mesajı yayımladı. Sakarya Valisi Mustafa Büyük, yirmi bir Haziran bin dokuz yüz yirmi bir tarihinde düşman işgalinden kurtulan Adapazarı'nın düşman işgalinden kurtuluşunun doksan ikinci yıl dönümü nedeniyle bir kutlama mesajı yayımladı. Vali Büyük yayımladığı mesajında atalarımızın kanıyla canıyla kurtardığı Adapazarı'nın gelecek nesillere daha güzel bir şekilde bırakılmasının herkesin görevi olduğunu dikkati çekti. Vali Büyük mesajında şunları belirtti. Atalarımızın kanıyla ve canıyla kurtardığı Adapazarı'nın ve elimizin kalkınması ve daha ileriye gitmesi bakımından çok çalışması ve gelecek nesillere daha güzel bir şehir bırakılması hepimizin görevi olmalıdır. Bu anlamlı günde Cumhuriyetimizin kurucusu Atatürk'ü, silah arkadaşlarını, kahraman şehitlerimizi rahmetle, gazilerimizi minnetle anıyor, bütün Sakaryalı vatandaşlarımı sevgi ve saygıyla selamlıyorum dedi. Sakarya Büyükşehir Belediyesi Sağlık ve Sosyal Hizmetler Dairesi Başkanlığı tarafından düzenlenen İlk Yardım Eğitimi Sertifika Teslim Töreni gerçekleştirildi. Programa Büyükşehir Belediye Başkanı Zeki Toçoğlu, Sağlık ve Sosyal Hizmetler Daire Başkanı Davut Yüce, Adapazarı Belediyesi Başkan Vekili Erol Aydın, Büyükşehir Belediyesi Tıp Merkezi Başhekim Uzman Doktor Aydın Sarı ve ilk yardım eğitimi alan kursiyerler katıldı. Kursiyerler adına bir konuşma yapan Vildan Yılmaz, ilk yardım kursları için öncelikle kendi adıma ve kursiyer arkadaşlarım adına teşekkür ediyorum. Eğitimlere katıldıktan sonra anladık ki yaptığımız pek çok şey yanlışmış. Hocalarımızdan öğrendiğimiz kadarıyla dokunmamız hayat kurtarıyormuş. Bizlere bu imkanı sağlayan Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Zeki Toçoğlu'na teşekkür ediyorum dedi. Büyükşehir Belediye Başkanı Zeki Toçoğlu, vatandaşlarımız her alanda sosyal yaşama katkıda bulunmasını sağlamak, kendilerini geliştirmelerine katkı sağlamak üzere yaptığımız çalışmalardan bir tanesi de ilk yardım kurslarımız. Katılımınızdan dolayı hepinize teşekkür ediyorum dedi. Başkan Zeki Toçoğlu programın sonunda ilk yardım eğitimi alan kursiyerlere sertifikalarını teslim etti.
Başkanım, ben bunu ilçem adına alıyorum. <laughs> Ee, bu tür etkinlikleri bizim ilçelerimize sağladığınız için.
Büyükşehir Belediye Başkanı Zeki Toçoğlu, Kocaali ilçesine bağlı Kirazlı Köyü'nde vatandaşlarla buluştu. Büyükşehir Belediye Başkanı Zeki Toçoğlu, Kocaali ilçesine bağlı Kirazlı Köyü'nde vatandaşlarla buluştu. Başkan Toçoğlu, Sakarya'mızı vatandaşlarımızla birlikte güzelleştiriyoruz. Yeni Büyükşehir yasasıyla birlikte Kocaali ilçemizde de güçlü hizmetlerimiz olacak dedi.
Büyükşehir Belediye Başkanı Toçoğlu, Karasu ve Kocaali Yaz Spor Okulları'nın açılış törenlerine katıldıktan sonra Kocaali Kirazlı Köyü'ne giderek köy sakinleriyle buluştu. Ziyarete Başkan Zeki Toçoğlu'nun yanı sıra Karasu Belediye Başkanı Mehmet İspiroğlu, Kocaali Belediye Başkanı Ahmet Acar ve Karapürçek Belediye Başkanı Orhan Yıldırım da hazır bulundu. Vatandaşlarla sohbet ederek onlara Büyükşehir yasasıyla ilgili bilgi aktaran Toçoğlu, akşam namazını da köy camiinde kıldı. Göreve geldikleri ilk günden beri vatandaşlarla birlikte olduklarını aktaran Başkan Zeki Toçoğlu, Sakarya'mızı vatandaşlarımızla birlikte güzelleştiriyoruz. İmkanlarımız ölçüsünde taleplerini yerine getiriyoruz. Yeni Büyükşehir yasasıyla birlikte Karasu ve Kocaali ilçelerimizde büyükşehir sınırları dahilinde olacak. Büyükşehir'in güçlü hizmet eli bu ilçelerimizde de olacak. İlçelerimizin çehresini değiştirecek, çok daha güzelleştirecek projelere imza atacağız ifadelerini kullandı. Kocaali Kirazlı Köyü Muhtarı Necmi Çatalbaş, gerçekleşen ziyaretten duyduğu memnuniyeti dile getirerek başta Büyükşehir Belediye Başkanımız Zeki Toçoğlu olmak üzere başkanlarımıza çok teşekkür ediyorum. Taleplerimizi dinleyerek bizlere faydalı bilgiler verdiler. Köyümüze tekrar bekliyoruz şeklinde konuştu. sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü programında on çocuğu olan anneleri Umre'ye göndereceği sözünü veren Hendek Belediye Başkanı Ali İnci sözünü tuttu. Anneler düzenlenen törenle Umre'ye yolcu edildi. sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü programında on çocuğu olan anneleri Umre'ye göndereceği sözünü veren Hendek Belediye Başkanı Ali İnci sözünü tuttu. Anneler düzenlenen törenle Umre'ye yolcu edildi. Anneler arasında on üç ve on dört çocuğu olan anneler de bulunuyor. on beş gün sürecek olan Umre ziyaretinde anneler bol bol dua edip ibadetlerini yapacaklar. Hendek Merkez Büyük Cami önünde düzenlenen programa Hendek Belediye Başkanı Ali İnci, İlçe Müftüsü Abdurrahman Şahin, AK Parti Hendek İlçe Başkanı Ali Kemal Sofu, AK Parti Hendek İlçe Kadın Kolları Başkanı Fatma Gülşen Dursun, daire amirleri, siyasi parti temsilcileri ve vatandaşlar katıldı. Hendek Belediye Başkanı Ali İnci, annelere hayırlı yolculuklar dileyerek on çocuğu olan annelerimizi Umre'ye gönderme sözümüzü yerine getirmenin mutluluğunu yaşıyoruz. Annelerimiz kutsal topraklarda ülkemize, Hendek'imize bol bol dua edecekler. Peygamberimizin kabrinin bulunduğu Medine'ye gittiğiniz zaman hayır dualarınızı bekliyoruz. Çıktığınız yol mübarek bir yoldur. Allah şimdiden dualarınızı kabul edip hayırlısıyla dönüp gelmeyi nasip etsin inşallah dedi. Ferizli İlçe Halk Eğitim Merkezi resim öğretmeni Emel Gülcan'ın nezaretinde on sekiz bayan ve bir erkek kursiyer yaptıkları resimleri ilçe protokolü ve resim severlere sundular. Ferizli İlçe Halk Eğitim Merkezi resim öğretmeni Emel Gülcan'ın nezaretinde on sekiz bayan ve bir erkek kursiyer dört aydan beri yaptıkları resimleri ilçe protokolü ve resim sevenlere sundular.
Ferizli İlçe Kaymakamlığı giriş katında resim sergisinin açılışını İlçe Kaymakamı Orhan Çiftçi ve Sakarya L tipi Kapalı Cezaevi Müdürü Metin Sönmez ile birlikte yaptılar.
Evet arkadaşlar. Emeği geçen, katkıda bulunan herkese teşekkür ediyoruz. Hayırlı olmasını diliyoruz ve açılışı yapıyoruz. Hayırlı olsun. Bu nedir?
Resim öğretmeni Emel Gülcan sergi hakkında yaptığı açıklamada dört aydan bu yana çalışan ev hanımı bayanlarımızın teknik resim çizme kurslarındaki başarılı istekli çalışmaları sonucunda bugün yüz on beş eser sergilenmiştir. Kendilerini tebrik ediyor, başarılı çalışmalarından dolayı da kutluyorum dedi.
İnşallah sanatseverlerle buluşma olanağımız burada olacak.
Nasıldı efendim? Ya ilgi nasıldı sergiye?
İlgi çok çok iyi. Özellikle genelde bayanlar için ilgi daha yoğun diyorlar ama beyler de sürekli aramızdaydı. Dışarıdaki kursumuz dışında cezaevindeki hükümlü ve tutuklu arkadaşlarla da beraber çalışmaları devam ediyoruz. Ortak karma bir sergide gönüller bir bir şekilde buluşuyoruz burada.
Peki işlenen resimler belli bir konu üzerine mi yoksa serbest çalışma mı?
Yok, serbest çalışmalar var. Özellikle reprodüksiyonlara bu sene yer verdik. Van Gogh'tan, Picasso'dan, Osman Hamdi Bey'den geleneksel çalışmalarımız var. Modern çalışmalarımız var. Biraz da imgesel kişilerin kendi özgün tasarımları diyelim. Böyle karma bir sergimizi ortaya çıkarttık.
Kaç eser var toplam?
Toplam yüz on beş eserimiz var. on beşi kara kalem, diğer kalanı yağlı boya ve akrilik olmak üzere karışık tekniklerle beraber sergimizde.
Son olarak kaç gün boyunca burada sergilenecek?
on dokuz Haziran Çarşamba bugün açılışımızla beraber yirmi, yirmi biri burada hep birlikteyiz. yirmi bir akşamı buradan kaldırıyoruz.
Sakarya İl Jandarma Komutanlığı ekipleri Söğütlü ilçesine bağlı Mağara Köyü'nde bir evin bahçesinde yaptığı aramada altı yüz doksan kök kenevir bitkisi ele geçirdi. Sakarya İl Jandarma Komutanlığı ekipleri Söğütlü ilçesine bağlı Mağara Köyü'nde bir evin bahçesinde yaptığı aramada altı yüz doksan kök kenevir bitkisi ele geçirdi. Bir ihbarı değerlendiren jandarma ekipleri Söğütlü'nün Mağara Köyü'nde N D'ye ait ev ve bahçesinde yaptıkları aramada sebze bahçesinin içinde ekili altı yüz doksan kök kenevir bitkisi ele geçirdi. Jandarma ekibi kenevir bitkilerini sökerek imha etti. Akyazı Belediye Başkanı Yaşar Yazıcı, Türkçeyi dünyaya sevdiren on birinci Türkçe Olimpiyatları Kültür Şöleni kapsamında yüz kırk ülkeden iki bin öğrencinin katıldığı kapanış programı büyük etkinliğini belediye başkanları gözyaşlarıyla izlediklerini ifade etti.
Türkçeyi dünyaya sevdiren on birinci Türkçe Olimpiyatları Kültür Şöleni kapsamında yüz kırk ülkeden iki bin öğrencinin katıldığı kapanış programı büyük etkinliğini belediye başkanları gözyaşlarıyla izlediklerini ifade etti. Dünyanın en çok barışa ihtiyaç duyduğu zaman dilimlerinden olan bugünlerde bütün dünya çocuklarının Türkiye'den barış, kardeşlik çağrıları yapması çok ama çok önemli olduğunu vurgulayan Sakarya Akyazı Belediye Başkanı Yaşar Yazıcı, gönül erlerini kutluyorum dedi. Başkan Yazıcı, bu işin temelinde iyi duygular, samimiyet var. Bu samimiyet sayesinde sulh adaları oluşturmak mümkün. Öğrenciler kıtalar arası, medeniyetler arası köprü kuruyor. Gelecek yıl yine birlikte gülmeye, birlikte ağlamaya bekliyoruz şeklinde konuştu. Sakarya Ticaret ve Sanayi Odası uluslararası projelere imza atmaya devam ediyor. Avrupa Birliği tarafından da desteklenen projeyle ilgili değerlendirme yapan SATSO Yönetim Kurulu Başkanı Mahmut Kösemusul, proje detayları hakkında bilgi verdi. SATSO'dan e-ticarete devrim gibi proje, Sakarya Ticaret ve Sanayi Odası uluslararası projelere imza atmaya devam ediyor. Bu bağlamda son olarak Sanal Fuar ve Ticaret Ağı Projesi üyelerinin elektronik ortamda ticaretlerini geliştirme fırsatı sunuyor. Avrupa Birliği tarafından da desteklenen proje ile ilgili değerlendirme yapan SATSO Yönetim Kurulu Başkanı Mahmut Kösemusul, proje detayları hakkında bilgi verdi. Kösemusul, proje kapsamında kurulacak olan portalda işletmelerin oluşturacağı standartlarda ürün sergilemelerine ve diğer işletmelerin standlarını gezmelerini, sipariş vermelerine, sipariş almalarına olanak sağlayacaktır. N P Black C B C programı Avrupa Birliği'nin komşuluk politikası kapsamında sağladığı dış destek programlarından biridir. Bu program kapsamında hazırlanacak projelere Türkiye'den Karadeniz'e sınırlı olan veya görev alanı bu bölgeleri de kapsayan kurumların başvurabildiği bir Avrupa Birliği katılım öncesi mali destek programıdır dedi. Direksiyon hakimiyetini kaybedince olanlar oldu. Serdivan ilçesinde meydana gelen trafik kazasında bir kişi yaralandı. Direksiyon hakimiyetini kaybedince olanlar oldu. Serdivan ilçesinde meydana gelen trafik kazasında bir kişi yaralandı. Mehmet Akif Ersoy Caddesi'nde Emel Cerrahoğlu'nun kullandığı otuz dört T Y sekiz bin elli yedi plakalı otomobil, sürücünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu bariyerlere çarparak takla attı. Yaralanan sürücü, yüz on iki acil servis ekiplerinin ilk müdahalesinin ardından Sakarya Üniversitesi Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Kaza sonrası olay yerine gelen Cerrahoğlu'nun nişanlısı panik yaşadı.
Engelliler ve Yardımlaşma Derneği Başkanı Bülent Dik, on altı Haziran tarihinden itibaren Mavi Kapak kampanyası süresiz başlatıyoruz dedi. Engelliler ve Yardımlaşma Derneği Başkanı Bülent Dik, on altı Haziran tarihinden itibaren Mavi Kapak kampanyası süresiz başlatıyoruz dedi. Bülent Dik ayrıca Engelliler Evi olarak düşündüğümüz tesisimizde kafeterya, internet salonu, tüm engeller için kütüphane, el sanatları üzerine atölye, biçki dikiş ve meşrubat atölyesi, ikinci katta da konferans, eğitim, sinema ve tiyatro salonu olarak kullanılacak çok amaçlı bir salon ve yine içerisinde engeller için eğitim sınıfları bahçesinde engelli engelsiz herkes için oyun parkı olan bir bina projemiz var şeklinde konuştu.
Biz Sakarya Engelliler ve Yardımlaşma Derneği olarak Sakarya'mızda bir ay önce başlatmış olduğumuz Mavi Kapak kampanyamıza bununla ilgili çalışmalarımız başladı ve ilk etapta Sakarya'mızın değerli kaymakamlarını ve değerli ilçe milli eğitim müdürlerimizi ziyaretlerde bulunduk. Destekle ilgili. Sağ olsun her biri ayrı ayrı destekte <clears throat> esirgemeyeceklerini söylediler. Ve bu konuda e, derneğimizin de bir bina projesi var. Hedefimiz bir yılda bin ton mavi kapak ve diğer plastik kapaklar, sade mavi kapak değil, evimizdeki yoğurt kapağı olsun, şampuan kapağı olsun, e, yağ kapağı hani te, ve <clears throat> benim markette araştırmama göre yirmi yedi çeşite yakın derne, e, evimize ve iş yerlerimize kapak giriyor ve bunların toplanmasını biz Sakarya'mızdan istiyoruz. Eğer bize bu konuda destek verirlerse biz de bir yıl sonra Sakarya'mızı engellilerle ilgili sosyal yaşam kültür merkezi yapmayı düşünüyoruz. Ve inşallah da şu an projemiz hazır, arsamız hazır. Sadece Sakarya'mızın bizlere destek vermesi kaldı. Halkımızı Mavi Kapak projemize desteğe bekliyoruz. Tiyatro, sinema salonu olarak bir de salonumuz olacak. Orada eğitim e, yaklaşık on beş tane yakın engellimize eğitim verip orada tiyatro oynamalarını sağlayacağız ve e, hani engellilerin günlük hayatta nelerle e, ne, yaşamlarında nelerde zorlandıklarını orada oyun olarak halkımıza göstereceğiz inşallah.
Yurt genelinde bir benzeri var mı bu binanın?
Bu, bu binanın Türkiye'de ilk olacak. E, benzerleri var ama bu kadar geniş kapsamlı yok. İnşallah e, ilkinin Sakarya'da olmasını istiyoruz. İnşallah Rabbim de nasip ederse siz değerli basınımızın da desteğiyle e, bu projemiz hayata geçecek. Şu an zaten e, sekiz tane odasını sekiz tane iş adamımız üstlendi. Kendilerinin ismini vereceğiz odanın girişine ve şu an sekiz tane odasını değerli sekiz tane iş adamımız üstlendi.
Halk Eğitim Merkezi'nin yıl sonu sergisi Halk Eğitim Merkezi bahçesinde yapıldı. Halk Eğitim Merkezi'nin yıl sonu sergisi Halk Eğitim Merkezi bahçesinde yapıldı.
Halk Eğitim Merkezi Müdürü Yalçın Cincirop, Halk Eğitim Merkezimizin düzenlediği yıl sonu sergisine hoş geldiniz. Halk Eğitim Merkezi olarak toplumun ilgi duyduğu her alanda kurs açmaktayız dedi.
Bu kurslarımıza katılmak isteyenler olursa da Halk Eğitim Merkezimize müracaat ettikleri takdirde kendilerinin ihtiyaçları karşılanacaktır. Açtığımız bütün kurslarımızda bizleri teşvik eden Sayın Valimize, Sayın Kaymakamımıza ve maddi ve manevi desteklerini esirgemeyen Büyükşehir Belediye'mize, ilçe belediyemize, Türkiye İş Kurumu İl Müdürlüğümüze, Kültür ve Turizm İl Müdürlüğümüze, Gençlik ve Spor İl Müdürlüğümüze, İlkokul, Ortaokul ve Lise Müdürlüklerimize, köy ve mahalle muhtarlıklarımıza ve sivil toplum kuruluşlarımıza bize vermiş oldukları katkılarından dolayı çok teşekkür ediyorum.
Cincirop'un konuşmasının ardından bir konuşmada Adapazarı İlçe Milli Eğitim Müdürü Ziya Cevherli'den geldi.
Sevgili kursiyerler, basınımızın değerli temsilcileri, Adapazarı Halk Eğitim Merkezimizin iki bin on iki iki bin on üç eğitim ve öğretim yılının yıl sonu sergisine hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sayın Kaymakamım, her geçen gün Adapazarı Halk Eğitim Merkezimiz az önce kurs müdürü, e, Halk Eğitim Merkezi Müdürümüzün de ifadelerinde yer bulan, gün be gün büyümekte olan bir kurs merkezimiz. Ve Adapazarı Halk Eğitim Merkezlerimizde bu yıl toplamda yirmi beş bin beş yüz seksen dört kursiyerimiz hizmet almış. Ve bunun altmış sekizi okuma yazma kursu, beş yüz on biri mesleki ve teknik eğitim kursu, dört yüz altmış altısı genel kurslar olarak hizmet vermişiz.
Konuşmaların ardından plaket ve sertifika töreni yapıldı. Program çeşitli gösterilerle devam etti ve program sergi açılışıyla sona erdi.
Evet, Sayın Kaymakamım gel şöyle bakalım efendim.
Sergi açılışından sonra protokol sergi açılışını gezerek kursiyerlerden bilgi aldılar.
İlimiz genelinde mevsim normalleri civarında seyreden hava sıcaklığının bu hafta sonundan itibaren otuz iki ila otuz dört derece arasında olması bekleniyor. Ülkemiz genelinde mevsim normalleri civarında seyreden hava sıcaklığının bu hafta sonundan itibaren artarak önümüzdeki hafta boyunca iç ve batı bölgelerimizde hissedilir derecede olmak üzere normallerinin dört ila sekiz, doğu bölgelerimizde ise iki ila dört derece üzerinde seyredeceği tahmin ediliyor. Önümüzdeki hafta beklenilen en yüksek hava sıcaklıklarının ilimiz için otuz iki ila otuz dört derece arasında olması bekleniyor. Hava sıcaklıklarının Haziran ayı sonuna kadar mevsim normallerinin üzerinde seyretmesi beklenildiğinden yüksek sıcaklığa karşı hassas ve kronik hastalığı bulunan yaşlılar ve çocukların güneş ışıklarının dik geldiği on ila on altı saatler arasında güneşte kalma süresinin en aza indirilmesi ve koruyucu tedbirlerin alınması gerekmektedir. Şimdi ekranlarınıza spor haberimiz geliyor. Türkiye Futbol Federasyonu üçüncü Lig yaş statüsünde herhangi değişikliğe gitmedi. Dün toplanan T F F Yönetim Kurulu tüm ligler için gereken hususları karara bağladı. Sakaryaspor'un otuz yaş üzerinde bulunan üç futbolcusuyla yollar resmen ayrılmış oldu. Levent Demiray, Selim Çatalbaş ve Harun Avgın yeni sezonda yeşil siyahlı formayı giyemeyecekler. Öte yandan transfer yasağı bulunan Sakaryaspor'da sözleşme yenilenmesi halinde bin dokuz yüz seksen dört seksen sekiz doğumlular kontenjanında sadece Mesut ve Gazanfer bulunuyor. Üçüncü Lig'de bin dokuz yüz seksen dokuz ve daha sonra doğumlu oyuncular ile kulüpler sözleşme imzalayabilecek. Ayrıca seksen dört ile seksen sekiz doğumlular arasında altı futbolcu transfer edilebilecek. Bu altı futbolcunun tamamının on sekiz kişilik müsabaka isim listesine yazabilmelerine, ancak aynı anda bu futbolculardan en fazla dört tanesinin oynatılabilmesi kararlaştırıldı.
Bugünlük de bizden bu kadar. Gündemdeki gelişmelerle karşınızda olduk. Daha güzel gündemle karşınızda olmak ümidiyle hoşça kalın.